Herkese merhabalar arkadaşlar. Pera Gayrimenkul'den Hakan ARABACI ben. Bugün Didim Akbük'e geldik. Sizlere çok güzel bir fırsat sunmaya geldim. Neden fırsat? Hemen kısacasını bilgi vereyim arkadaşlar sizlere. Şimdi biz şu anda Akbük'te denize, merkeze, sosyal alanlara yürüyerek bile gitseniz gidebileceğiniz mesafede, yürümenin dışarısında ise toplamda 1-1.3 kilometre bandında arkadaşlar erişim sağlayabileceğiniz bir bölgedeyiz. Ön tarafımız yol, arka tarafımız yol. Yan yana burada yapılan villalarımız var. Her bir arsanın 250 metrekare kendine ait kullanım arsa metrekaresi bulunmaktadır ve hepsinin iskanları alınıp kat mülkiyetlerine geçilmiştir. Hepsi müstakil havuzludur. Biz burada yaklaşık zannedersem 3 ya da 4 ay önce de gelip çekim yapmıştık. Güncel fiyatlar da hep aynı. Burada iki tane daha satılık yer var. İnternetteki ilanlara da bakabilirsiniz. 7 milyon 250 bin TL satış rakamları var normalde burada. Bizim de buranın satış rakamı 7 milyon 250 idi. Fiyatı düştü. Şu an hiç pazarlık yok. 6 milyon 650 bin TL son fiyat arkadaşlar. Bugün buraya iki tane müşteri getirdik. Müşterilere baktı. Haber bekliyoruz. Lakin hemen gelmişken videosunu da çekelim dedik. Normalde burayı video çekmeyi düşünmüyorduk ama pazar günü bir de Baran artık döndü aramıza. Hemen gelmişken başlayalım dedik çekime. Hemen arkadaşlar burayı sizlere sunuyoruz. Gerçekten mükemmel bir fırsat. Bölgedeki arsa rakamlarına, villalara bakabilirsiniz. Şu anda sadece 250 metrekare müstakil bir arsayı alıp bu villayı şu anda 6.650'ye inşa edemezsiniz. Bilginiz olsun. Maliyetine satılık bir villa diyebilirim şu anda sizlere. Çok güzel bir fırsattır. Burada arkadaşlar havuzumuz gördüğünüz gibi ortalama 21 metrekare, 18 ya da 21 metrekare civarında bir kullanım alanımız bulunmaktadır. Ön tarafımız burası güney cepheye bakan taraf. Etrafı komple arkadaşlar gördüğünüz gibi yeşil halı diyoruz, çimçit diyoruz. Çimçitlerle çevrilmiş. Ön taraftaki kullanım alanımız burası. Aslında villamızın ana girişi bu taraf ama biz burada havuz başından başlamak istedik. Hemen burayla alakalı da bilgi verelim sizlere. Bu kablolarımızın hepsi güvenlik kameraları için ayrılan yerdir. Ana girişimiz burası. İstersen şöyle bir dışarı çıkalım Baran, burayı da bir görmüş olalım. Bakın burada da yolumuz var. Burası bizim batı cephemiz oluyor. Ya aslında şöyle söyleyeyim. Güney, doğu ve batı cephesi. Üç cepheye de hakim olan bir villa diyebiliriz arkadaşlar rahatlıkla buraya. Ön tarafı yol olması çok büyük bir avantaj. Diğer tarafının yol olması büyük bir avantaj. İki tarafı da yol olduğu için çok sıkış tepiş bir yer değil. Şimdi girişimiz, ana girişimiz burası. Sol kapımız araç otopark girişi. Oraya da elektrikli panjur bırakmışlar. Burası da bizim yaya girişimiz. Kapılarımızın gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsinde demir döküm CNC kesim modellerimiz bulunmaktadır. Şimdi Burası araç otopark girişimiz demiştik. Burada bahçe payımız var. Yeşil alan, toprak bırakmak yerine bu şekilde arkadaşlar işte kahverengi, yeşil, beyaz, aynı zamanda böyle sarı, gördüğünüz gibi bir peyzaj çalışmaları yapılmış. Çakıl taşları döşenmiş. Böyle bir bahçe alanı oluşturmak istemiş müteahhit firma. Şimdi evin içerisinde eksikler olabilir, dışarıda eksik olabilir. Havuz boştu mesela, motorları yoktu şu anda. Onların hepsinin paraları ödendi arkadaşlar. Siz evi satın aldıktan sonra havuzun dolumu istediğiniz takdirde onların hepsi yapılıp sizlere o şekilde teslim edilecek. Onu da söyleyelim. Şimdi girişte güzel bir çelik kapı var. Bizleri bu şekilde karşılıyor. Şöyle içeriye geçelim Baran. Hemen salondan başlayalım. Zaten salon, mutfak bir Amerikan mutfak tarzı dediğimiz bir girişimiz var. Şu kapımız direkt sürgülü, iki yana da açılıyor ve direkt havuza çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi girişimizi yaptık. Girişimizi yaptığımız gibi sağ tarafta mutfak alanımız var. Sol tarafta salon kısmımız var. 60'a 120 beyaz seramiklerle döşenmiş bir salon alanı burada bizleri karşılıyor. Mutfak o tarafa gizlendiği için buradaki kullanım alanımız tamamen salon kısmı olarak bizlere kalmış. Şurada bir iki tane görsel mobilya çalışmaları yapılmış. Buraya biblolar bırakılabilir. Televizyon ünitesi için düşünülen yer burası. Evimizde elektrik şu anda abonelik olmadığı için elektrik sistemini gösteremiyoruz. Bazı yerler karanlık çıkabilir. Bunun için kusura bakmayın. Ama evde asma tavan, spot aydınlatma ve led aydınlatma modelleri kullanılmış. Şimdi hemen başlayalım. Burası bizim buzdolabı yerimiz. Burada fırın yerimiz var. Şurada arkadaşlar küçük bir böyle vestiyer tarzı bir dolap kullanılmış. Buradan gördüğünüz gibi bir kapı bırakılmış. Arka tarafa aslında villanın ön taraftaki giriş alanına çıkış olacak bir kapı bırakılmış. Ve burada benim dikkatimi çekiyor Winsa marka pimapenler kullanılmış. Winsa biliyorsunuz ki pimapende en kaliteli markadır. Birinci sınıftır. Kolay kolay da çoğu müteahhit firma kullanmaz pahalı olduğu için. Devam edelim. Burada alt tarafta arkadaşlar hem bulaşık makinesi, üst tarafta da ankastre seti için bir alan bırakılmış. Şimdi burada bir merdiven altına gelen gördüğünüz gibi küçük lavabomuz bulunmaktadır. Girişte, ilk girişte gösteremedik direkt içeri girdiğimiz için. Hemen kapının arka tarafında da antrasit gri renkleriyle kullanılmış aynalı güzel bir vestiyer alanımız bulunmaktadır. Hemen yukarıya doğru çıkışımızı sağlayalım. 6.650.000 TL. Arkadaşlar pazarlık yok. Son fiyattır.
Emsal rakamları 7 milyon 250 bin TL'dir. Burası da 7.250 idi. Fiyatı düştü. Pazarlık yok. 6.650 son fiyat olarak sizlere sunuluyor şu anda. İlk odamız burası. 4+1 açık mutfaktan oluşan ev demiştik. Doğalgaz tesisatlarımız hazır. Gördüğünüz gibi bütün odalarda kurulu. Buradan balkon alanına çıkış yapıyoruz. Burası bizim batı cephemiz. Ben girişte buraya güney cephe dedim. O yanlış oldu. Güney cephe bu tarafa bakıyor. Ama ön tarafta yolumuz açık olduğu için yani güney cephesinden gelebilecek olan ışığı, güneşi de net bir şekilde evin içine alabiliyoruz. Oradan devam edebiliriz istersen Baran. Geri geriye gidebilirsin. Şimdi bu balkona iki taraftan da girişimiz var. İki odada bu balkonu ortak olarak kullanabiliyor. Yan taraftaki odamız hemen hemen 10 metrekareydi. Burası oradan bir tık daha büyük. Burası da ortalama 12-13 metrekare civarında vardır. Yine iki tane pencere bırakılmış. Tavan yükseklikleri çok güzel. Bu dikkatimi çekti benim. Tavan yüksekliğine baktığımız zaman hemen hemen 3 metreye yakın bir tavan yüksekliğimiz bulunuyor. Bu da evin içerisini daha ferah ve daha geniş hale getiriyor. Onu da söyleyelim. Şimdi orta katta ortak kullanım bir banyo lavabo alanımız var. Bakın burası çamaşır makinesi, üst tarafı termosifon için ayrılmış. Buraya güzel bir dolap yaptırabilirsiniz. Duşakabin alanımız, duş yerimiz burası. Şurada küçük bir dolabımız var. İçerisinde rafları olan aynalı, yine aynalı bir dolaplı arkadaşlar. Hilton lavabo takımı. Yan tarafında da Vitra markaların kullanılmış olduğu bir batarya sistemiyle gömme rezervuarlarımız var arkadaşlar. Burasını yatak odası olarak düşünmüşler. Orta kattaki 3. oda burası şu anda. Burada bir ebeveyn banyosu var bizleri aynı zamanda karşılayan. İçerisi ortalama 12 metrekare genişliğinde. Bir de burada 2-3 metrekare büyüklüğünde arkadaşlar bir ebeveyn banyomuz bulunuyor. Niş yerlerini bu şekilde burada bırakmışlar. Buralara şampuanlık koyabilirsiniz. Bataryalarımız simsiyah. Gömme rezervuarlarımız siyah. Yani bataryalar siyah. Bu şekilde tasarlamak istemişler. Şimdi yukarıya çıkalım. Yukarıda da bir terasımız var. Gerçekten emsal rakamlarına baktığımız zaman şu anda zaten 250 metrekare arsaların satış rakamları 3,5 milyonların üstünde. Tam müstakil bir villa yapıyorsunuz. Tam müstakil bir villa yaptığınız zaman maliyetiniz haliyle yüksek oluyor. Yani şu anda dediğim gibi yine söyledim, yine söylüyorum. Maliyetine satın alabileceğiniz bir villadan bahsediyoruz arkadaşlar. Burası bizim son odamız, dördüncü odamız. 4+1 demiştik zaten sizlere. Dördüncü odamız da burasıydı.
Çatı katında neye dikkat ediyoruz? Çatı katları genelde bu şekilde eğimli geliyor. Ama bakın burası dümdüz ve çatımız oldukça yüksek. Hatta alt kattaki tavan yüksekliklerinden daha yüksek burası. Son olarak da burada bir terasımız var. Terastan güzel bir deniz manzaramız bulunuyor. Bakın oh bak buraya şimdi bir geldik. Şu an hiç rüzgar esmiyor. Kuş sesleri direkt böyle kulağımızın içerisine şu anda fısıldanıyor. Buraya bakıyorum. Komple ormanlık, yeşil alan. Hemen arkamı dönüyorum. Arkamda güzel bir deniz manzarası. Yani mavi ile yeşilin birleşmiş olduğu Akbük'teki harika yerlerden birisindeyiz şu anda. Ön tarafımızdaki yolun genişliği çok güzel. Mesela bayağı bir büyük, ortalama 15 metrelik bir asfalt yolu var arkadaşlar burada. Şimdi önü yol dediğimiz zaman yola da dikkat etmek lazım. Burada ön taraftaki yolumuz çok geniş. Karşı taraftaki evle bağlantımız oldukça uzak. Arkadan giriş yaptığımız yerde de aynı şekildeydi. Yine arkadaki mesafemiz çok uzak. Mükemmel bir deniz manzarası var demiyoruz ama buraya çıktığımız zaman çok rahat bir şekilde denize hakimiz. Hatta bu teras alanını isterseniz kapatabilirsiniz. Pergole yaparsınız. Pergoleden sonra cam balkonla çevirirsiniz ya da sadece pergole yapıp burada gölgede de oturum sağlayabilirsiniz. Terasımız çok güzel. Evet arkadaşlar, gerçekten fırsat bir villa sunduk sizlere. 7 milyon 250 bin TL satış rakamı olan yerde şu anda 6 milyon 650 bin TL'ye pazarlıksız son fiyat olarak düşürdük. 250 metrekare arsamız var. Tam müstakil, bağımsız bir villadır. 250 metrekare arsanın içerisine yapılmış müstakil havuzlu 4+1 açık mutfaktan oluşan 3 katlı triplex bir villa gezdik sizlerle. Bu fırsatı bence kesinlikle kaçırmayın. Seçimden önce çok iyi gelecek bir yatırım fırsatı diyebilirim sizler için. Alıcısına canı gönülden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.